Malumunuz en başından beri Refik Hariri'nin öldürülmesinde Şam'ın parmağı olduğu iddia ediliyor. Buna delil olarak da Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın Hariri'ye eğer Cumhurbaşkanı Lahud'un görev süresi uzatılmazsa Lübnan'ı başında parçalarım demesi gösteriliyor. Şimdi de Hariri'nin öldürülmesi öncesinde gün gün yaşananlara gelin bir bakalım.
26 Ağustos 2004. Başbakan Refik Hariri, Cumhurbaşkanı Emil Lahud'un görev süresinin uzatılmasını görüşmek üzere Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la Şam'da buluştu. 2 Eylül 2004. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Lübnan'daki tüm yabancı güçlerin geri çekilmesini öngören 1559 nolu kararı kabul etti. 3 Eylül 2004. Refik Hariri bloğu, Cumhurbaşkanı Lahud'un görev süresinin uzatılmasını öngören yasa tasarısını sundu. 3 Eylül 2004. Lübnan Meclisi, Lahud'un görev süresini uzatan yasa tasarısını onayladı ve yürütme için Lübnan hükümetine gönderdi. 7 Eylül 2004. Ekonomi Bakanı Mervan Hammade, Kültür Bakanı Gazi Aridi, Mülteci İşler Bakanı Abdullah Ferhat ve Çevre Bakanı Fiyaz Buiz, anayasa değişikliğini protesto için kabineden istifa etti. 9 Eylül 2004. Başbakan Refik Hariri istifa edeceğini gazetecilere açıkladı. 1 Ekim 2004. Eski Bakan Mervan Hammade'ye Beyrut'ta suikast girişiminde bulunuldu. 4 Ekim 2004. Refik Hariri Başbakanlıktan istifa etti. 11 Ekim 2004. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad hem Lübnan hem de Birleşmiş Milletler'den kendisine yönelik eleştirilere cevap verdi ve eleştirileri kınadı. 19 Ekim 2004. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 1559 nolu kararın uygulamaya konulması yüzünden endişeli olduğunu belirtti. 20 Ekim 2004. Cumhurbaşkanı Lahud, Hariri'nin istifasını kabul etti ve hükümeti kurmak için Ömer Karameyen'i görevlendirdi. 14 Şubat 2005'te Refik Hariri, Beyrut'ta uğradığı suikast sonucu öldürüldü.